Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sevgi Kaya. Final Evinizde programı kapsamında Kanal 23 aracılığıyla bugünden itibaren birlikte olacağız. Bugün 5. sınıfın yüzdeler konusuyla derslerimize başlıyoruz. Öncelikle günlük hayatımızda sıklıkla karşılaştığımız, özellikle bankalarda, alışveriş merkezlerinde karşımıza çıkan yüzde ifadesinin matematiksel olarak ne anlama geldiğine birlikte bakalım. Aynı çokluğu farklı şekilde ifade etmenin bir yolu olan yüzde ifadesi, paydası 100 olan kesirler için kullanılır. Yüzde kelimesi her yüz eş parçada veya her bir yüzlükte anlamına gelmektedir. Paydası 100 olan kesirler yüzde sembolü ile gösterilir. Yüzde olarak verilen bir sayıyı kesir olarak yazarken paya yüzde sembolünün yanındaki sayı, paydaya ise 100 yazılır. Öğrendiklerimizi sorular üzerinden pekiştirelim. Bir su deposunun %65'i doludur. Bu ifadeyi kesir olarak, yüzde ifadesini kesir olarak yazalım. %65 ifadesinde paydamız 100, yüzde sembolünün yanındaki doğal sayıyı da paya yazıyoruz. %65 veya 65 bölü 100 diye okuyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. 7 bölü 100 kesrin yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Amacımız paydanın 100 olmasıydı. Paydamız 100. Yüzde sembolü ile gösterirken yüzde ifadesini yazıyoruz. Paydaki sayıyı yüzde sembolünün yanına ekliyoruz. %7. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Şurada bu tarz sorularda şuna dikkat edelim. Bize verilen ifadeyi ondalık gösterimle lütfen karıştırmayalım. Bir sonraki sorumuza bakalım. %14 ifadesi aşağıdaki kesirlerden hangisiyle ifade edilebilir? Öncelikle bize verilen %14 ifadesini kesir haline dönüştürelim. Paydamız 100, payımız 14. 14 bölü 100 ifadesini elde ettik. Şıklara baktığımızda 14 bölü 100 ifadesini göremiyoruz. Eğer şıklarda elde ettiğiniz ifadeyi göremiyorsanız mutlaka bu kesre denk bir kesir şıklarda verilmiştir. Peki denk kesir neydi?
Bir bütünün aynı miktarını ifade eden kesirlerdi. Denk kesirleri nasıl elde ediyorduk? Sadeleştirme ve genişletme yöntemini kullanarak. Peki sadeleştirme ve genişletme neydi? Bir bütünün, bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölmek sadeleştirme, bir bütünün payını ve paydasını aynı sayıyla çarpmak genişletme anlamına geliyordu. Bu sene sıklıkla karşılaştığınız ve zorlandığınız konulardan biriydi sadeleştirme. Peki ne yapmamız gerekiyor? Hangi sayıyla sadeleştirmemiz gerekiyor? Payı ve paydası çift olan kesirleri çift sayılarla sadeleştirmek mutlaka aklınıza gelsin. 14 bölü 100 kesrinde hem pay hem de payda çift sayı olduğu için bu kesirleri, bu ifadeleri 2 ile sadeleştirelim. 14 bölü 2, 100 bölü 2. 14'ü 2'ye böldüğümüzde 7, 100'ü 2'ye böldüğümüzde 50. 14 bölü 100 kesrine denk olan 7 bölü 50 kesrini elde ettik. Şıklara baktığımızda 7 bölü 50'yi görebiliyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği. Bir sonraki sorumuza bakalım. 12 bölü 25 kesrinin yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle ifademizi yazalım. Matematikte her şeyi yazmak zorundayız. 12 bölü 25. Amacımız paydayı 100 yapmak. Fakat payda 25. Ne yapmamız gerekiyordu? Ya genişletme yöntemini kullanmamız gerekiyordu ya da sadeleştirilme yöntemini kullanmamız gerekiyordu. Paydaya bakalım. 25. Acaba 25 sayısını hangi sayıyla çarptığımızda 100 elde ediyoruz? Bunu bulmak için ne yapalım? 100'ü 25'e bölelim. 100'ün içinde 25 4 defa var. 4 kere 25 100, kalan 0. Demek ki ben 12 bölü 25 kesrinin hem payını hem de paydasını 4 ile çarparak genişletebilirim. Çarpalım. 12 çarpı 4 48. 25 çarpı 4 100. Amacımız olan paydayı 100 elde ettik. Yüzde sembolüyle gösterelim. Sembolümüzü yazıyoruz. Payı yüzde sembolünün yanına ekliyoruz. %48. Şıklara baktığımızda bulduğumuz sonucun C seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Cevabımız C seçeneği. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir okuldaki öğrencilere matematik dersini seviyor musunuz sorusuna verilen cevaplar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloya göre evet cevabını veren tüm öğrencilerin yüzde kaçıdır diyor. Öncelikle bu ankete katılan toplam öğrenci sayısını bulalım. Evet cevabı veren öğrenciler 64, hayır cevabını veren öğrenci sayısı 16. Toplayalım. 10'un 0 elde var 1, 6 1 daha 7, 1 de elde 8, 80. Demek ki bizim bu ankete katılan tüm öğrenci sayımız 80. Peki biz bunu matematiksel olarak nasıl ifade ediyoruz? 80 tane öğrenciden 64 tanesi evet cevabını verdi. Amacımız ne? Yüzde sembolüyle göstermek. Peki ne yapmamız gerekiyor? Paydayı 100 yapmak. 80'i direkt genişletme yöntemi kullanarak 100 yapabiliyor muyuz? Bunu şöyle yapalım. 100'ü 80'e bölelim. Bölünen sayıdan bir sıfır sildiğimizde bölen sayıdan da bir sıfır silebiliyoruz. Onun içinde 8 bir defa var. 1 kere 8 8, kalan 2. Tam bölünmediği için direkt genişletme yöntemi yapamıyoruz. O halde eğer ben direkt genişletme yöntemi kullanarak paydayı 100 yapamıyorsam bana verilen kesri öncelikle sadeleştirmem gerekiyor. Hangi sayıyla sadeleştireceğim? Hem 64 hem de 80 çift sayı olduğu için çift sayılardan birini mutlaka tam bölünüyor. 80 bu konuda bize yol gösterecek. 8 sayısına tam bölünüyor. 64 de 8'in karesi olduğu için 8'e bölüyoruz. 64'ü 8'e böldüğümüzde 8, 80'i 8'e böldüğümüzde 10. 8 bölü 10 denk kesrini elde ettik sadeleştirme yöntemini kullanarak. Şimdi paydayı 100 yapmak için verilen 8 bölü 10 kesrini 10 ile genişletiyoruz. 8 çarpı 10 bölü 10 çarpı 10, 80 bölü 100. %80 elde ettik. Bunu yüzde sembolüyle %80 diye gösteriyoruz. Cevabımız D seçeneği. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıda verilen kırmızı ve mavi topların sayısının toplam top sayısının kaçta kaç olduğunu kesir, ondalık gösterim ve yüzde olarak ifade edelim. Öncelikle bize verilen kırmızı top sayısı ve mavi top sayısını yazalım. Kırmızı top sayısı 1, 2, 3, 4 tane. Mavi top sayısı 1 tane. Tüm toplar içerisinden yüzdelik dilimini bulmamız gerektiği için toplam top sayısı bizim için önemlidir. Topladığımızda toplam top sayısı 5 olduğunu görüyoruz. Şimdi kırmızı topların kesir olarak ifade edelim. 5 tane topun içerisinden 4 tanesi kırmızı, 5 tane topun içerisinden bir tanesi mavi. Amacımız kesir, ondalık gösterim ve yüzde olarak ifade etmek. Kesir olarak ifade ettik. Peki ondalık gösterim olarak nasıl ifade ediyoruz? Ondalık gösterim neydi? Paydası 10, 100 ve 1000 olan kesirlerdi. Amacımız paydayı 10, 100 ya da 1000 yapmak. Bizden yüzde olarak da ifadesi istendiği için paydayı 100 yapalım. 5 paydamızda 5 var. Peki 5, 100'ün 20 katı olduğunu hepimiz biliyoruz. O zaman 4 bölü 5 kesrini ve 1 bölü 5 kesrini 20 ile genişletelim. Kırmızı toplar %80'ini, mavi toplar %20'sini oluşturuyor. Peki ben bunu ondalık olarak nasıl ifade ediyordum? Bana verilen kesrin önünde herhangi bir sayma sayısı olmadığı için 0 tam, virgülden sonra paydaki sayının tamamı yazılıyordu. 80. Virgülden sonraki basamak sayısı paydadaki 0 sayısını karşıladığı için ifademiz doğru. %20 ifadesini ondalık olarak gösterelim. Yine yanında herhangi bir sayma sayısı olmadığı için 0 tam. Virgülden sonra paydaki sayının tamamı yazılır. 20. Virgülden sonraki basamak sayısı paydadaki 0 sayısını karşıladığı için ifademiz doğru. Peki biz bunu yüzde olarak nasıl ifade ediyoruz? %80. Paydamız 100 olduğu için direkt sembolü yazalım. %80. Mavi toplar için de aynı işlemi gerçekleştirelim. %20. Bizden istenenleri kesir, ondalık gösterim ve yüzde olarak yazdık. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir oyuncakçıdaki 600 oyuncağın 150 tanesi satılmıştır. Satılan oyuncakların toplam oyuncak arasındaki yüzdesini bulalım. Bunu matematiksel olarak nasıl ifade ediyoruz? 600'de 150 tanesi satıldı. Amacımız paydayı 100 yapmak. Paydada 600 bize yol gösterecek. Hem pay hem de payda çift sayı olduğu için muhtemelen bu sayılar 6 ile sadeleştirilebiliyor. 6 ile sadeleştirelim. 150'yi 6'ya böldüğümüzde 25, 606'ya böldüğümüzde 100. %25 denk kesirini elde ettik. Peki bunu yüzde olarak nasıl gösteriyoruz? Yüzde ifadesinin yanına paydaki sayıyı yazıyoruz. %25. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Bir okuldaki veli toplantısına 240 veliden %80'i katılmıştır. Toplantıya katılan velilerin sayısını yüzde olarak ifade edelim. Öncelikle bunu kesir halinde matematiksel olarak ifade edelim. 240 veliden 180'i bu toplantıya katıldı. Amacımız ne? Paydayı 100 yapmak. Öncelikle ben bunları 10 ile sadeleştirerek sıfırlardan kurtulayım. 18 bölü 24 denk kesrini elde ettik. Peki 24 sayısını ben genişleterek 100 elde edebiliyor muyum? Ne yapmam gerekiyor? 100'ü 24'e bölelim bakalım. Kalansız bir bölme işlemi elde edebiliyor muyum? 4 kere var. 4 çarpı 24, 96, kalan 4. Kalansız bir bölme işlemi elde edemediğim için bana verilen kesri direkt genişleterek paydasını 100 elde edemiyorum. O halde bu kesri öncelikle sadeleştirmem gerekiyor. Hem paydaki hem de hem pay hem de paydadaki sayının 6'nın katı olduğunu görebiliyoruz. 6 ile sadeleştirelim. 18'i 6'ya böldüm. 3. 24'ü 6'ya böldüm. 4. 3 bölü 4 kesrini elde ettim. Zaten bu kesir şu an en sade halde. Nereden biliyoruz? Payı ve paydayı ortak bölen birden başka hiçbir doğal sayı yok. Ben 3 bölü 4 kesinin paydasını 100 yapabilmem için genişletme yöntemini kullanmam gerekiyor. Peki bunun için hangi sayıyla genişletmem gerekiyor? 100'ü 4'e bölelim. 2 kere 4 8. 2, 20. 20'nin içinde 4 5 defa var. 5 kere 4 20, kalan 0. Demek ki ben 3 bölü 4 kesrini 25 ile genişletebilirim. Genişletelim. 3 çarpı 25 bölü 4 çarpı 25. 3 çarpı 25 75. 4 çarpı 25 100. Paydamızı 100 elde ettik. Bunu yüzde sembolüyle gösterelim. İfademizi yazalım. Payı sembolün yanına ekleyelim. %75 olacaktır. Demek ki 200 bu toplantıya velilerin %75'i katılmıştır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıda 5. sınıf öğrencilerinin gittikleri kurslara göre dağılımları yüzde olarak verilmiştir. Verilen yüzdeleri ondalık gösterim ve kesir olarak ifade edelim. Öncelikle futbol kursuna giden öğrencilerin yüzdelik dilimini bir yazalım. Bakalım %35.
Daha sonra voleybol kursuna giden öğrencilerin yüzdelik dilimini yazalım. Bakıyoruz %25. Daha sonra tenis kursuna giden öğrencilerin yüzdelik dilimini yazalım. %30. En son yüzme kursuna giden öğrencilerin yüzdelik dilimini yazalım. Ona da bakalım %10. Peki biz bunları yüzde olarak ifade ettik. Hem kesir hem de ondalık gösterim olarak nasıl ifade ediyoruz? Önce kesirli olarak ifade edelim. %35 payda 100. Yüzde sembolünün yanındaki sayıyı paya yazıyoruz. %35. %25 paydamız 100. Yüzde sembolünün yanındaki sayıyı paya yazıyoruz. %25. %30 için paydamız 100. Yüzde sembolünün yanındaki 30'u paya yazıyoruz. 30 bölü 100. Yüzme kursu için yine paydamız 100. Yüzde sembolünün yanındaki sayı olan 10'u paya yazdık %10. Peki ben bunları ondalık gösterim olarak nasıl ifade edebiliyorum? Şimdi ondalık olarak ifade edelim. Geçmişe dönük bir tekrar yapalım. Bir kesri ondalık olarak ifade ettiğimiz zaman önce tam kısmına bakıyoruz. Tam kısmında herhangi bir sayma sayısı olmadığı için 0 virgül. Virgülden sonra paydaki sayının tamamını yazıyoruz. 0,35. Virgülden sonraki basamak sayısı paydadaki 0 sayısını karşıladığı için ifademiz doğru. Voleybol kursu için yine tam kısmında herhangi bir sayma sayısı olmadığı için 0 virgül. Paydaki sayıyı virgülden sonra yazıyorum 25. Virgülden sonraki basamak sayısı paydadaki 0 sayısını karşıladığı için ifademiz doğru. Tenis için yine tam kısmında herhangi bir sayma sayısı olmadığı için 0 virgül. Virgülden sonra paydaki sayıyı yazıyorum 30. 0,30 aynı zamanda 0,3 kesrine denktir. Neden? Pay ve payda 10 ile sadeleştirildiğinde 3 bölü 10 kesri elde edilir çünkü. Aynı ifadeyi yüzde sembolü için de yazalım. Tam kısmında herhangi bir sayma sayısı olmadığı için 0 tam. Virgülden sonraki sayının tamamını paya yazıyoruz. Bu aynı zamanda neye denkti? 0,1. Neden? Çünkü pay ve paydayı 10 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 10 kesrini elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste birlikte olmak üzere görüşürüz.